Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyiz. Lavinia Queen sitesinin deniz gören 2+1 son dairesi sadece bende. 9. kat daire. Kuzey, güney, doğu cepheli bir daire. 2+1 daire, 2 balkonlu, 2 banyosu, 2 WC'si var. Silikon cephesi var. 12 milim kalınlığında ısı camı var. Dairenin içinden size zaten bahsedeceğim. Bilmeyenler için sanki sıfırdan başlıyormuş gibi anlatmaya çalışacağım. Önce daireyi görün, sonra zaten tüm sosyal alanlardan size bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sattığım kişilerin hepsi burayı cam balkonla kapattı. Siz de kapatacaksınızdır. Çünkü yaz kış kahvaltıyı, akşam yemeğini, öğle yemeğini, sohbetlerinizi bu balkonda yapacağınıza eminim. Şöyle çevir, çevir abi. Buraya rahat 8 kişi oturur. Bizim Güneydoğu'nun en çok sevdiği şey balkonu benim yıkamam lazım diyenler için de burada musluk var. Merak etmeyin. İçeri doğru gel yeğenim. İçeri doğru gel. Ta şuradan bir başlayalım. Ev neymiş sıfırdan anlatalım. Evet, ben şu an B bloktayım. B blokta toplam 6 adet daire var. Köşeler 2+1, ortalar 1+1. Burada çift asansör var, full jeneratör var. Dairenin içerisine kadar elektrik kesilse de akım devam ediyor. Klimalar çalışmaya devam edecektir. Kapıyı kapattım. Girer girmez sağda gördüğünüz ekranda akıllı bir sistem var. Tabii ben burada elektrik olmadığı için size gösteremiyorum. Tek tuşla evin içindeki tüm elektriği, suyu açıp kapatabiliyorum. Asansörü katıma çağırabiliyorum evden çıkmadan. Bunu telefonla, internet üzerinden de yapabiliyorum. Girer girmez solda bir aynalık var. Onun yanında da 3 kapaklı bir vestiyer var. Buranın fiyatını en son söyleyeceğim. Sonuna kadar lütfen izleyin diye. Ve bunu da şimdi aslında özel birine göndereceğim. Urfa'ya göndereceğim. Eğer o abim almazsa sizlere de paylaşacağım. Evet, salon kısmındayız. Salon kısmı burada oldukça geniş. Buranın neti 79 metrekare artı 2 adet balkon var. Net metrekareden size bahsediyorum. Silikon cam var. Gel şuradan şurayı bir göster. Denizi bir göster. Havuzu bir göster. Çocuğunuz havuzda burada görebilirsiniz. Denizde ömür boyu bu deniz görüntüsü sizinle beraber kalacak. Asaç marka alüminyum doğramalar burada yapılmış durumda. Sol taraf duvar kağıdı, TV ünitesinin geleceği yer. Sağ taraf ise duvar boyalı. LED yerleri tamamen hazır. İster LED takarsınız, ister buraya spot takarsınız, isterseniz avize takarsınız. Klima yerleri zaten hazır vaziyette. Burada mutfak sanki ayrı durumda arkadaşlar. Bakın bunu iyi değerlendirin lütfen. Mutfak burada, balkon hemen burada. Yani şu içeriğiyle hiçbir işiniz yok. Bütün işiniz burada mutfakta ve balkonda geçecektir. Mutfak kısmından biraz bahsedelim. Çift fonksiyonel bir musluğumuz var. Antibakteriyel bir lavabomuz var. Gördüğünüz kapakların tamamı lakedir. Dolap kapaklarının tamamı lakedir.
Yani kaliteli işçilik malzeme diyorsanız evet burada var. İçiniz rahat etsin. Buzdolabının yeri burası. Tabi akıllı sistem derken evde gazla ilgili, suyla ilgili yani yangınla ilgili vesaire ilgili de elektronik bir sistem var. Burada da onu gösterebilirim size. Girdim koridora. Dur şunu unuttum, unuttum, unuttum. Bakın bütün bayanların istediği en güzel şey. Açtım, yemeği yaptım. Rahatlıkla havalanabilir. Yemek kokusu evde kalmaz. Bunun da içiniz rahat etsin diye tekrar söyleme gereği duydum. Biraz hızlanalım. Çocuk odasındayım. Peki bu ev niye bu kadar aydınlık? Bütün videolarda söylediğim gibi camlar yukarıdan aşağıya kadar mevcut. Onun için ev gerçekten aydınlık. Çift açılır PVC, tamamı da böyle. Buradan ister havuzu izler çocuğunuz, ister denizi de görüyor buradan aradan. İsterseniz dağı da izleyebilirsiniz. Hani Mersin'de insanlar diyor ya, ön taraf deniz, arka taraf dağ, esinti anlamında da iyidir diyorlar ya. İşte bu ev öyle arkadaşlar. Çocuk olarak iyi mi? Yeterli mi? Yeterli. Şuraya normalde iki çocuğu olanlar ranza koyuyor. Buraya da masasını, kitaplığını, olduğum yere de gardırobı koyuyor. Eğer 3 çocuğunuz varsa ikili ranza, bir tekli koyuyorsunuz. Buraya dolap koyuyorsunuz. Masa iptal. Gel abi. Ortak kullanım banyo WC. Ortak kullanım banyo WC burası. Çamaşır makinesinin yeri de burası arkadaşlar. Çıkıyorum hemen yatak odası. Bana göre evin en güzel yeri de bir salon, iki yatak odası. Neden diyeceksiniz? Yatak odası da çok aydınlık. Gördüğünüz gibi burada da komple yine cam. Sol tarafta küçük bir balkonumuz var. O balkona da bir çıkalım, gel hızlıca. Balkonda ne var? Balkonda dağ manzarası var. Balkonda klima motorları var. Termosifonun yeri var. Burayı cam balkonla kapatmayın ama diğer tarafı cam balkonla kapatmanız lazım. Hepsi çift sürgülü. Dediğim gibi bir taraf duvar kağıdı, bir taraf boya. Klimanın da yeri burası. Yatak başının yeri burası. Geldim. Yatak odasındayım. Ebeveyn banyosundayım. Gayet geniş bak. Giriyorum, çıkıyorum. Gayet geniş. Gömme rezervuarlar mevcut burada. Onun da altını çizerek söylüyorum. Çıkıyorum. Gayet rahat bir konfor. En güzeli ne? Buraya sadece yatak alacaksınız arkadaşlar. Gardırop almanıza gerek yok. Burada zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir sürü dolap var arkadaşlar. Aynalı. Dolabımız çok. Gardırop almanıza gerek yok. Evin tavan yüksekliği zaten standartında üstünde. Yatak odasına sadece alacağınız ne? Bir TV. Onun karşısında bir yatak. Gardırop gayet yeterli. Çıkalım abi buradan. Okey, oraya geleceğim ama şunu göstereceğim. Unutmayayım diye. Arkadaşlar dış kapı bütün firmalarda zaten kale markadır. Burada iç kapı kilidi de kale markadır. Kapı kalınlığı standartın üstündedir. Ölçüm olarak şöyle göstereyim size, standartın üstündedir. Kapı boyu da standartın üstünde. İşçilik, kalite, malzeme iyi diyorum ya. İyi işte kardeş, yani kabul edin iyi. Şuraya karşılıklı iki tane berjer atılıp iyi bir kahve yudumlayabilirsiniz. Balkona çıkalım. Biraz da siteden size bahsedeceğim. Buradan göstersem daha mı güzel olur? Yok, balkondan göstereyim, vazgeçtim.
Evet, denize 550 metre mesafedeyiz. Ana yola da 50 metre mesafedeyiz. Biraz açık alandan bahsedeyim. Bugün günlerden pazartesi, havuz temizliği, bakımı ve dinlenmesi mevcut. Davut Bey de ellerine sağlık, çalışıyor da sağ olsun. Havuz var, aqua park var, basketbol sahası var, tenis kortu var, mangal yeri var, çocuk oyun alanı var, kamelyalar var. Sitede full jeneratör var dediğim gibi. Onun dışında açık alanda ne kaldı? Açık otoparkımız var. Gelelim kapalı alanlara. Şöyle sırtımı vereyim şuraya. Kapalı alanda 48 araçlık kapalı otoparkımız var. Yine kapalı alanda kadın erkek ayrı hamam, sauna, buhar odası var. Kışın çalışır, haftada 2 gün çalışır. Yine kapalı alanda kapalı çocuk oyun alanı var. Kapalı fitness var. Kapalı ısıtmalı havuz var. Kışın çalışır, haftanın 6 günü çalışır. Böyle bir sitede yaz kış tatil yapma şansını size veren bir site. Onun için buradan daire alırken gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Zaten 2+1 bu dairenin dışında 4 adet kaldı. 1+1 de az sayıda kaldı. Bu dairenin fiyatı 4 milyon 500 bin TL. 1 milyon 850 bin TL'de kredi kullanabilirsiniz eğer üzerinize gayrimenkul yok ise. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce Lavinia Queen Kraliçem için WhatsApp'tan bana kraliçem yazmanız yeterli. Tüm videoları sizinle paylaşabilirim ya da arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.